Düşmana yardım eden bir takım köylüler ya da halk vatandaşlar olduğu gibi, Rum vatandaşlar olduğu gibi Türk vatandaşları da var. Fakat buna mukabil Yunan düşmana karşı kendi içerisinde ya da yakın çevresinde enteresan teşkilat kuranlar da var. Bir bakıyorsunuz küçük bir çoban teşkilatı kurmuş. Bir bakıyorsunuz küçük bir hamal teşkilatı kurmuş. Yani İstanbul'daki depolardan silahların kaçırılmasının en büyük sebebi veya şeysi nedir? En önemli noktası nedir? Oradaki hamal teşkilatının ciddi anlamda bir istihbarat ağı şeklinde çalışmasıdır İstanbul'da. Küçük yerlerde de Anadolu'nun hemen her tarafında böyle küçük küçük birliktelikler söz konusudur. Afyon'da bir tane var. Efendim öbür tarafta bir tane var. Burada bir tane var. Başka yerde bir tane var. Bunlar aslında birbirleriyle hiç ilişki içerisinde olmayıp ama geceleri sessiz sessiz özel şifrelerle haberleşip bir takım ya düşmana bir takım saldırılar yapıp ona zayiat verdiriyorlar ya da malzemeleri vesaireyi çalıp Türk ordusuna ile yetiştirmeye çalışıyorlar. İşte burada bu tür hikayelerden bir tanesi bulunuyor.
Bu da Kışlacık köyümüz. Afyon'a yakın tabi. Eskiden biraz daha uzaktı tabi, Afyon büyüdü. Ve bu köyde vatandaşlardan 18 yiğit mesela burada Yunan işgalinde. Ve değişik bir şeyler, mesela onların cephanelerini kaçırıyor veyahut da zarar veriyor. Değişik şeyler yapıyor. Ve en sonunda bunlar tabii yakalanıyor ve burada idam ediliyor. Kurşuna diziliyor, kalıyor. Ve burada sembolik sadece bir tane mezar. Ve önde de bir yazı var, küçük bir yazı var.